Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna Dağlarına dargınım yollarına yorgunum Gözlerine sürgünüm yar. Sensizlik bana zulüm, gönlümde açan gülüm, yar gelmezse gelsin ölüm. Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Sensizlik bana zulüm, gönlümde açan gülüm, yar gelmezse gelsin ölüm.